Burası doğudan batıya uzanan yolların kesiştiği, İpeğin, baharatın, ilmin ve siyasetin kalbi, Selçuklu Konya'sı, bir şehirden çok daha fazlası, bir medeniyet sahnesi. Kamera kervanın arkasındaki genç delikanlıya yaklaşır. Yusuf on yedi on sekiz yaşlarında. Üzerinde sade ama temiz kıyafetler, belinde küçük bir kese. Kervanbaşı. Yusuf gözünü aç, işte Konya karşında. Burada kaderin değişebilir. Yusuf ilk kez bu kadar büyük bir şehir görür, hayranlıkla bakar. Kervan sur kapısına gelir. Kapıda Selçuklu askerleri, nöbetçiler, gümrük görevlileri. Asker. Selçuklu başkentine hoş geldiniz. Nereden gelirsiniz? Kervanbaşı. Halep'ten, Tebriz üzerinden. Kumaş, baharat ve cam eşyalar getirdik. Görevliler deftere kayıt düşer. Bu bölümde Selçuklu'nun ticareti kayıt altına alan, vergi düzenine sahip düzenli bir devlet olduğu diyaloglarla hissettirilir. Görevli, Konya'da her mal kayıtlı, her tüccar misafirimizdir. Yolunuz açık olsun. Kamera çarşı sokaklarında dolaşır, demirciler çekiç sallıyor, halıcılar renk renk kilimler seriyor, seramik ustaları çiniler boyuyor, fırınlardan taze ekmek kokusu geliyor. Yusuf etrafa hayranlıkla bakıyor. Yusuf, iç ses. Burası sadece taş ve toprak değil, sanki herkesin işi şehrin kalbine ritim veriyor. Yusuf'un yanından geçen bir alim ile derviş, medrese üzerine konuşur. Alim, bugün medresede mantık dersimiz var. Yeni gelen talebeler çok hevesli. Derviş, ilim ve irfan bu şehrin iki kanadı oldu artık. Bu diyaloglarla Konya'nın sadece ticaret değil, ilim merkezi olduğu vurgulanır. Medreseler, ulema, dervişler. Konya'nın ortasındaki Alaeddin Tepesi'ne doğru geniş bir genel plan. Üzerinde büyük bir saray kompleksi ve Alaeddin Camii. Anlatiç, Vio. Bu şehrin kalbinde, tepesi göğe yakın bir yerde, sultanın sarayı yükselir. Buradan sadece Konya değil, bütün Anadolu'ya hükmedilir. Saray içi, divan toplantısı. Sultan örneğin İrne Alaeddin Keykubad divanda oturmuş, etrafında vezirler, kadı komutanlar. Sultan, Konya sadece başkent değil, adaletin ve düzenin aynasıdır. Burada yapılan her iş, bütün ülkeye örnek olmalıdır. Vezir, Sultanım, kervansaraylarımız ticaret yollarını koruyor. Tüccarlar memnun. Şehir her geçen gün zenginleşiyor. Kadi, fakat şehrin büyümesiyle davalar da artıyor. Adalet konusunda daha fazla kadı tayinine ihtiyaç var. Sultan düşünceli bir biçimde pencereden Konya'ya bakar. Sultan, V O. Güçlü devlet, güçlü şehirle, güçlü şehir adaletle ayakta durur. Bu sahne, Selçuklu'nun merkezi otoritesini, adalet anlayışını, ticaret ve güvenlik politikasını gösterir. Yusuf, ahşap oymacılığı yapan bir atölyeye girer. Atölyede Selçuklu motifli ahşap kapılar, rahleler, minber süslemeleri vardır. Usta Halil, ne ararsın delikanlı? Yusuf, işim yok ama ellerim çalışmaya alışık. Ahşapla uğraşmayı bilirim. Usta ona bir tahta parçası ve oyma aleti verir. U S T.
Bakayım Konya'ya yakışır bir iş çıkarabilecek misin? Yusuf heyecanla oymaya başlar. Kamera, tahtanın üzerinde şekillenen Selçuklu geometrik motiflerini yakın planda gösterir. Bu sahnede hem sanat hem zanaat anlatılır. Selçuklu'nun işçilik ve estetik anlayışı. Çarşıda küçük bir tartışma. Bir tüccar ile bir müşteri arasında tartışma büyümektedir. Müşteri, bana eksik tarttın. Paramın hakkını isterim. Tüccar, ben kimseyi aldatmam. Kalabalık artar. Bir subaşı, şehir güvenliği araya girer. Subaşı, Konya'da kimse sokakta hak aramaz. Kadıya gideceğiz. Kalabalık kadının bulunduğu yere gider. Küçük bir açık hava mahkemesi gibi düşün. Kadı, teraziyi getirin, malı yeniden tartalım. Tekrar tartılır, tüccarın eksik tarttığı ortaya çıkar. Kadı, hak sahibine teslim edilir. Tüccar, hem eksik kalan kısmı verecek hem de devletin koyduğu para cezasını ödeyecektir. Bu sahne Selçuklu şehir hukukunu, kadı sistemini, adalet duygusunu gösterir ve arka planda Yusuf ve ustası da olayı izler. Bir medresede öğrenciler halka olmuş, alim ders anlatıyor. Alim, ilim yalnızca kitapta değil, insanın halinde, ahlakında da ortaya çıkar. Konya'yı Konya yapan da budur. Yusuf kapıdan içeri çekinerek bakar. Gençlerden biri onu görür. Öğrenci, gel otur, misafire yer vardır. Yusuf hem medrese ilmini hem de şehrin kültürel zenginliğini görmüş olur. Gece olmuş, şehir hafifçe aydınlanmış, gökyüzü yıldızlarla dolu. Bir dergahın avlusunda dervişler sema etmeye hazırlanıyor. Anlatıcı, Vio. Konya'nın sokaklarında gündüz ticaret, sarayda siyaset, medresede ilim konuşulurken, geceleri kalpler hakkı anmak için uyanıktır. Ney sesi, kudüm sesi yükselir. Dervişler sema ederken kamera yavaşça döner, fonda Konya silüeti görünür. Yusuf da uzaktan izler. Yüzünde hem hayranlık hem de huzur ifadesi. Birkaç yıl sonra Konya yine hareketli. Çarşının girişinde yeni yapılmış görkemli bir ahşap kapı dikkat çeker. Kapının üzerinde mükemmel Selçuklu motifleri, kufi yazılar, adalet mülkün temelidir gibi. Usta Halil ve o, yaptığın her iş bu şehrin duvarına, kalbine kazınır Yusuf. Yeni sahnede görüyoruz ki Yusuf artık usta olmuş, yanında çıraklar çalışıyor. Kapıyı inceliyorlar. Çırak. Usta, bu kapı sarayın yeni bölümüne mi gidecek? Yusuf. Hayır, kervansaraya. Oradan içeri giren her yolcu bu şehrin emeğini ve sanatını görsün diye. Bu sahneyle birlikte Konya'nın kervansaray ağına, sanat ve mimarisine katkısı vurgulanır. Gün batımı Konya Ovası'na ağır bir tül gibi seriliyor. Ufuk çizgisinde güneş, Selçuklu başkentinin kubbelerini, minarelerini ve tepelerini altın bir ışığa boyuyor. Şehir, günün yorgunluğunu üstünden atarcasına sessizleşirken, her taşının, her sokağının, her çatısının içinde binlerce hikaye gizli olduğu hissediliyor. Konya, Zamanın ağır adımlarla yürüdüğü, fakat asla eskimeyen bir şehir. İpek yolunun kalbinde, doğudan batıya uzanan bütün medeniyetlerin nefes aldığı bu topraklar, Selçuklu'nun en görkemli yıllarına tanıklık etti. Bu şehir, göçebe çadırlarından saraylara uzanan büyük bir dönüşümün, insanlığın kaderini değiştiren bir medeniyet hamlesinin merkezindeydi. Kamera yavaşça Konya'nın sokakları arasında süzülür. Günün telaşı bitmiş, dükkanların kapıları kapanmış, küçük fenerler birer birer yanmaktadır. Gündüzleri ticaretin, siyasetin ve bilginin merkezi olan bu şehir, geceleri bambaşka bir ruha bürünürdü. Çarşıların kalabalığı dağılır, dükkanların gürültüsü diner. Fakat Konya aslında o saatlerde yaşamaya başlardı. Çünkü Selçuklu Konya'sı, yalnızca maddi dünyanın değil, gönül aleminin de başkentiydi. Bir medrese avlusunda ay ışığı taşların üzerine düşer. Genç talebeler odalarına çekilmiş, birkaç öğrenci hala mum ışığında kitap mütalaa etmektedir. Medreselerde ilim arayanlar geceyi gündüze çevirir. Mantık, felsefe, matematik ve kelam kitapları mum ışığında yeniden hayat bulurdu. İnsanın aklıyla kavradığı ile kalbinin hissettiği arasında köprü kuran bir anlayış hakimdi bu topraklarda. İlim, insanı insan yapan ışığın kendisidir derdi büyük alimler. Kamera bu kez başka bir noktaya, sakin bir sokağa yönelir. Ahşap kapılar, geometrik motiflerle süslü pencereler, Selçuklu mimarisinin asaletiyle parıldar. Konya'nın her kapısında, her avlusunda, her taşında Selçuklu sanatının izleri saklıdır. Geometrinin sonsuzluğunu hatırlatan motifler, estetikle birlikte derin bir anlam da taşır. Her çizgi bir hayat yolunu, her desen bir hikayeyi temsil eder. Çünkü Selçuklu ustaları için sanat yalnızca süs değil, ruhun dışa vurulan sesiydi. Uzakta bir dergahın ince ışıkları görünür. Dervişler iç avluda toplanmış, gece zikrine hazırlanmaktadır. Ve gecenin ilerleyen saatlerinde Konya'yı diğer bütün şehirlerden ayıran o ses yükselirdi. Neyin hüzünlü ama huzur dolu ezgisi. Bu ses bazen bir dergah avlusundan, bazen mütevazı bir han odasından, bazen de kendi halinde zikreden dervişlerden yükselirdi. Bu şehirde kalplerin dili vardı, gönlün kulakları vardı. İnsan yalnızca konuşarak değil, susarak da anlaşırdı. Kamera sema eden dervişlerin arasına girer, kıyafetlerin beyazlığı, gecenin karanlığına uzanan ince bir ışık gibi görünür. Sema, Konya'da göğe doğru açılan bir kapıydı. Dönen her derviş kendi iç yolculuğuna çıkar. Her adımda dünyayı biraz daha geride bırakırdı. Bu manevi atmosfer Selçuklu Konya'sını yalnızca bir başkent olmaktan çıkarır, İnsanlık tarihinin kalbine yerleştirirdi. Kamera yavaşça yükselir, şehrin tamamı görünür. Alaeddin Tepesi, camiler, çarşılar, kervansaraylar, evler bir bütün olarak sanki nefes alıyormuş gibi görünür. Selçuklu Konya'sı yalnızca güçlü bir devletin başkenti değildi. Ticaret yollarının kavşağı olan bir şehirden çok daha fazlasıydı. Bu şehir, adaletin hüküm sürdüğü, İlmin değer gördüğü, sanatın korunduğu, gönlün büyüdüğü bir merkezdi. Bir insanın kendini bulabileceği, hayatın hakikatine yaklaşabileceği bir yerdi. Kamera iyice yükselir. Artık sadece geniş bir ova ve onun ortasında büyülü bir ışık gibi parlayan Konya görünür. Yüzyıllar boyunca Selçuklu'nun ruhunu taşıyan bu topraklar, bugün hala aynı hikayeyi fısıldar. Bir şehir ancak adaletle, ilimle, iyilikle, sanatla ve gönülle büyür. Konya işte böyle bir şehirdi ve hala da öyledir. Görüntü yavaşça kararır. Son ney sesi duyulur, sessizlik, karanlık.